Merhaba arkadaşlar. Biz
Bir tane çekmiştik ama sildik.
yanlışlıkla silinmiş.
Sildik.
Sildik değil, silindi.
İşte neyse artık.
Dikkat et lan domuz. Domuz musun nesin?
Sonra işte bu ikinci videomuz.
Normalde ikinci olacak.
Evet, birinci ama.
Birinci yazıyoruz.
Olarak.
Ha bu arada bu Erkan.
Evet. Berkan.
Biz bunları nereden bulduk dersiniz.
Bir köylünün sandığından çıktı. Bak şu elmas eşya çoğunu.
Sus sus. Şu. Oğlum sen anlatma, ben anlatayım. Şuradan çıktı bu demir zırhlar.
Evet.
Bunları bak. Dondu ha. Şu, şu, şu. Dondu, dondu.
Çoğunu Game Mode'dan aldık.
Diamond da şu, şu. Bunu almadık, bunu yaptık. Ne yapıyorsun sen?
Ama çoğunu Game Mode'dan aldık. Onu da söyleyelim.
Çoğunu değil. Bakın şu.
Creeper geliyor. Of.
Ulan bu benim evim miydi?
<laughs> Ya Creeper.
Bu değildi.
Sen evin sanki.
Benim evim miydi?
İçeri gir. Sen evinde.
<gasps> Yaktım çığını.
Oh, bir daha daha. <laughs>
Bunlar nereden geliyor? Kahretsin, kahretsin.
Kum lazım. Orada.
Okum olsaydı neden ok yapmadın?
Kum kum.
Ok, ok diyorum ben sana.
O da patlarsa.
İşte.
Bu bir dakika kafası.
Ay! Gelme, ben yapmadım. Ben yapmadım.
Dışarı çık şimdi. Öldü mü? Ölmedi.
Aha! Ha, ben yapmadım. Gelme ya, ben yapmadım.
Burada da.
Neden bunlar yanmıyor da patlıyor ya?
Vermiyoruz.
Ölsene.
Oh.
Korktum.
Tamam, şimdi kum lazım bize.
Her şey bu.
Köyde başladı. Daha da aslında. Şan.
Bizim sesimiz az çıkmıştı önceki videoda.
Evet.
O yüzden
Sesi çoğalttım.
şunu şöyle.
Aa, sesi 9 yaptım.
Hangi?
Ama sesi kısaldı. Neyse. Ya artık daha azaldı.
Abi video çekiyoruz biz. Birlikte video çekiyoruz.
Ya.
Aa, direkt gitmiş. Çok az olmuş.
Ne?
Ses.
Hı. Çoğaltalım. 15 yapalım.
<laughs> Tam 15 dedim, ben de 15 yaptım.
Aslında 100 yapsak çok iyi olur.
Allah Allah. Ses az çıkıyor. Ben ne diyorum, o ne diyor?
Kusura bakma. Gel. Bu bir tane. Yapmıyor. Abi.
<laughs> Biz en son
İsmail bir şey diyeceğim.
bir şey mi diyeceğim?
Sen yarın bize gelecek mi?
Annen gel dedi ama
Gelirsen bana video çekelim mi bizde de?
bilmem.
Lütfen bana öğretir misin? Avuçları toplayalım. Avuçlar 2-3 şey götürüyor.
Bir dakika.
2-3 tane alıyor.
Biz kum bulacaktık ama bulmadık. Çünkü bulmayacağım.
Aa, çok lazım. Obsidian.
Şimdi bu bizim ev.
Tamam.
Belli oluyor çünkü patlaktan.
Ben patlatmadım. Creeper patlattı. Orada bir tane tavuk. Ha, o şey zombiymiş. Çiftçilik mi yapacağım? Ne yapacağım?
Al işte Enderman gel.
Nerede?
Sesini duymadın mı?
Aa. Ama demir kovayla işi bitti.
Oha.
Avuçla alalım. Al avuçla. Aa, patatesmiş.
Patates bu. Potato.
Patates avuca benziyor.
İkisinin de altından
Al oradan. Birazcık daha lazım.
iskelet geliyor böyle.
Nerede? Gebert. Şey. Kılıcımız da öldü.
Özel kılıç.
Ama çok şeye bastı. Daha, değil mi?
Evet, seninkisinden bile daha iyi.
Ama özle. Benimkisi tek vuruşta öldürüyor.
Benimkisi de öldürüyor ya. Ne bileyim.
Seninki yakıyor ama. Sen beklemen gerekiyor. Benim bir vurdum tek de öldürüyor. Buraya ne yapacağım?
Ne yapacağız? Buğday ekelim mi?
Bir yana buğday, bir yana da potato.
Bu.
Havuç da var.
Bu. Ekeriz.
Hepsini karıştıracağım. <laughs> Aha geldi.
Ana. Al kılıcı yakalım şunu. Yan.
Oha, o yay mı çıktı? Yay çıktı.
Yaş çıktı.
<gasps> Envanterim dolmuş. Ne atsam at gitsin.
Ay yaşasın ya.
Canı da azmış be.
Ama canım azmış ya. Ondan sıkmış lazım. Bir de hemen bir sandık yapmak gerekiyor.
<gasps>
Yani şey. Olsun o şey büyüyor. Şimdi.
Nerede bu şey?
Ne? Havuç çekelim bence. Havuç çok çok kötü. Çok iyi. Bir de bir tanesinde 2-3 tane çıkıyor.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Nerede patates nerede? Ha burada.
Patatolar burada.
Potato.
Bir şey geldi.
İki böyle. İki böyle. Çünkü sakın zıplama. Sakın zıplama. Aferin. Aferin.
Domuz artık kardeşinin olduğunu biliyor. Katliam yaptık.
Böyle.
Sen havuç etmeyecek miydin?
Ha?
Havuç etmedik.
Havuç ektim.
Ha, evet.
Yarı patates, yarı havuç. Ah. Ya baksana.
Elma.
Şimdi evim ev.
Nerede patlak var? Hadi şu.
Gözü patlamış gibi.
<laughs>
Sen benim şeyime, evime göz patlak mı diyorsun?
Evet diyor.
Allah seni belanı versin.
Sen vermesin. Sus lan.
Neden sessiz konuşuyoruz biz? Ya git <laughs> öyle konuşma ya.
Ya. <laughs>
Ya. Hala devam ediyor.
Video mu?
Evet, o yüzden şımarma ona.
Ne kadar uzun sürdü ya. Pişmiş tavuk kalsın.
Aha! Öğrendim lan.
Nasıl? Shift'e mi? Shift'e hangisine basıyorsun?
Shift'e basıp şeye basıyorum.
He.
Arkadaş lan nereye gidiyorsun?
Ama biraz havuçlar kalsın envanterimizde. Veya patitolar.
Kalacak.
Yiyecekler envanterimizde.
Kalacak. Gel bakayım.
Tavuk doğrayalım, tavuk doğrayalım mı?
Doğru ama.
Yumurtayı atsam belki şansımıza civciv çıkar.
Ne civcivi Mahmut çıkar.
<laughs> Çıkar o zaman Mahmut'u. Mahmut, Mahmut neredesin Mahmut? Umarım çıkar.
O buradan kaçar ki.
<laughs> Çıkmadı.